Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, bugün Mersin ili Silifke ilçesi Senir Mahallesi Muhtarı Hasan Barut ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlarınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarsınız efendim?
Yeni.
Birinci dönem seçildiniz.
Birinci dönem, evet.
Evet. Bir yıl doldu efendim. Hiç hizmet aldınız mı? Önce bunu soralım.
Hizmet daha şu an şimdi hizmet alamadık.
Hiçbir hizmet almadık.
Alamadık.
Hangi konularda Büyükşehir ve İlçe Belediye Başkanlığı'na dilekçe verdiniz?
Dilekçelerimiz Büyükşehir'e bu yollarımızı gördüğünüz gibi yollarımız Yol bozuk.
Yol bozulmuş, evet.
Şimdi ana yollarımızın bakımını istiyoruz.
Evet. Şimdi hava şartları düzeldi. Başlanacak önümüzdeki günlerde.
İnşallah bekliyoruz.
Çünkü yağışlı havalarda ne yapsalar da olmuyor.
Evet, yağışlı havalarda biz de ısrar etmedik.
Evet. Evet.
Dilekçelerimizi verdik. Bekliyoruz.
Evet.
Hizmetleri inşallah en kısa zamanda alırız. İkinci bir şeyimiz Silifke Belediye'mizde çöp konteynerini getirdi. Büyükşehirimize getirdi ana yol kenarına.
Evet.
Bu çöp konusunda faydalarını gördük.
Evet.
Şimdi Silifke Belediye'mizin mahalle aralarımızda şu an için herhangi bir çalışma yapılmadı.
Parke taşıyla mı ilgili?
Parke taşıyla, evet.
Evet.
Şu an şimdi dilekçe verdik.
Dilekçe verdiniz mi efendim? Yüzde kaç tamamlanmış sokaklarımız?
%20'si tamamlandı. Geçen özel idarenin şeyine. Şimdi %80 duruyor.
Duruyor.
Mahallemizde parkımız yok.
Hiçbir parkımız yok mu efendim?
Hiçbir parkımız yok. Sadece okulumuzun önünde okul çocuklar.
Evet.
Şimdi müracaat ettik.
Müracaat ettin mi park için? Bu mahallemiz kaç haneden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar efendim?
Mahallemiz 210 hane.
210 hane bayağı büyükmüş sayın izleyiciler.
Kışın 480 nüfus var.
Nüfus var.
Yazın 800'lere varıyor.
800'lere çıkıyor. Burası büyük bir köymüş. Tüm şehir yasasıyla da mahalle oldu sayın izleyiciler. Hasan Barut muhtarımız bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı. Biz de muhtarlarımızın bu röportajlarını tarihe geçiriyoruz muhtarlarımızla birlikte. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarlarımızın her türlü özlük haklarının ve hizmetlerin yapılması konusunda da kamu ile yöneticiler ile köprü görevi görüyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet. Amacımız hizmetlerin yapılmasını sağlamak. Artı geç kalınmış diyoruz. Bu hizmetler bu zamana kadar çoktan tamamlanmalıydı. Değil mi efendim?
Evet, bir açıdan öyle. Şimdi şu zamana kadar en azından yollarımızın Bakımı ana yolumuz bakımı bitmeliyiz.
Yani Arkadaşım bitmeliydi arkadaşım.
Çünkü en önemli yolumuz ana yolumuz.
Evet. Ulaşım olmazsa hiçbir şey olmaz sayın izleyiciler.
Ulaşım hiçbir şey olmuyor yani ulaşım.
Mutlaka ulaşım önemli. Muhtar arkadaşımıza katılıyoruz. Hasta olsak yol önemli. Değil mi efendim?
Evet, evet. Öncelikle yolumuz diyoruz.
Köylümüzün her ne kadar buna mahalle de olsa dağın tepesindeyik. Doğru mu efendim?
Evet, dağın tepesinde.
Dağın tepesindeyiz. Burası kuş bakışı komple bu Göksun deltasını değil mi?
Evet, Göksu Deltası'nın seyrine bakıyor.
Seyretme imkanına sahip.
Evet.
Buranın ismi önceden neydi? Senir'in anlamı ne efendim?
Önceden bizim buranın ismi Serin Köy'dü.
Evet.
Serin Köy olmasının amacı tepe olduğu için, serin olduğu için önceki isimleri Serin Köy'dü.
Tepeye kurulmuş.
1960'lardan sonra resmiyete Senir Köyü olarak geçti.
Evet. Anlamı nedir? Ben de internetten bakacağım sayın izleyiciler. Çünkü Isparta'nın da Senir ilçesi var. Oralara da gittik. Araştırmacı gazeteci olarak güzel arkadaşlarımız var. İlk olarak ben orada öğrendim hayvanların akşam otlatıldığını. Muhtar arkadaşımızı aradım. Dedi ki Süleyman Bey şu saate kadar gel, ben hayvan otlatmaya çıkacağım. Şaşırdım. Yani akşamları hayvan otlatıldığını hiç bilmiyordum. İlk orada öğrendim. Muhtarım. Onunla bir dipnot düşelim. Evet muhtarım, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Muhtarlık odamız var. Bir adet muhtarlık odamız var.
Bilgisayarımız var mı efendim?
Bilgisayarımız yok.
Biz mutlaka muhtarlarımıza bilgisayar vermesini istiyoruz sayın izleyiciler. Bu konuda da Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'a bir bilgisayar muhtarlarımızın tamamına projesi başlatmasını istiyoruz. Biz de bunu seve seve kamuoyuna duyururuz. Belediye başkanımıza güveniyoruz biz de. Tarsus'ta çok güzel hizmetlere imza attı değil mi efendim?
Evet.
Her park bahçenin içerisinde bir muhtarlık odası ve arkadaşlarımızın hepsinin donanımları tamam. Biz mahalleye dönüşen bu Silifke'nin köylerine de muhtarlarımıza da bir muhtarlık odası olmayanlara, olanlara da bilgisayar ve donanımları vermesini istiyoruz.
Evet.
Muhtar arkadaşımız il merkezi buraya 135 kilometre gitmeden internet üzerinden dilekçesini göndersin değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Çok uzak çünkü şu an muhtarlarımızın almış olduğu aylık ödeneğin tamamına yakını yolda geçiyor sayın izleyiciler. Yol parasına gidiyor. Yani yakıt parasına gidiyor.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Artı SSK primleri yatırılmıyor. Yatırılıyor mu efendim?
Yok, SSK'mız yok.
Yatırılmıyor değil mi efendim?
Yatırılmıyor.
Biz mutlaka muhtarların SSK primlerinde devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. İşte görüyorsunuz merkeze uzak olan çok köyler var. Önceden yerinden yönetimdi. Şimdi ne oldu? Merkeze kaydı. Muhtar arkadaşlarımız hizmet almak için Mersin Büyükşehir'e gitmek zorundalar.
Evet.
İlçeye gitmek zorundalar. Değil mi efendim?
Evet, elbette tabii yani.
Bu nedenle biz mutlaka muhtarlarımıza sahip çıkarmasını istiyoruz. Park yok dedi muhtar arkadaşımız. Güzel bir arkadaşımız.
Parkımız yok.
Yani birçok arkadaşımız bunlara önem vermiyor ancak arkadaşımız bu konuya önem verdiğini gösterdi. Dilekçe de vermişsiniz değil mi efendim?
Evet, dilekçemizi verdik.
Evet. Gençlerimizin oynayacağı basketbol, voleybol, futbol sahası var mı efendim?
Yok. O spor tesislerinde hiçbir mevcut olan bir şeyimiz yok.
Evet. Sayın izleyiciler, yani Güneydoğu'ya gidiyorum. Çok güzel hizmetler yapılmış. Ancak bu Mersin'in incisi olan Silifke'nin mahalleye dönüşen köylerine hiçbir spor kompleksi yapılmamış.
Evet, Evet, yapılmadı.
Değil mi efendim? Yani Güneydoğu'ya yapılmış ancak buraya yatırım yapılmamış.
Evet, Güneydoğu'ya olan hizmetlerimiz bizim bu taraflara olmadı.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Evet. Halbuki ise Silifke'nin insanı da sıcakkanlı, güler yüzlü, misafirperver, cana yakın sayın izleyiciler. Hizmetin en iyisine layıklar. Ancak işte bundan önceki muhtarlarımız mı hizmet istememiş, yöneticiler mi vermemiş orasını da bilemiyoruz. Ama hiçbir mahalleye dönüşen köyün altyapısı yok. Var mı efendim?
Yok.
Altyapı, kanalizasyon mutlaka yapılmalı diyoruz.
Altyapımız yok. Şunlar hiçbiri yok. Evet, yapılmalı şart.
Siz ne istiyorsunuz efendim?
Efendim bizim isteğimiz öncelikle ulaşım diyoruz.
Evet. Yol diyor muhtarımız önceliğimiz.
Ara mahallelerimiz, ana yollarımız.
Evet.
Mesela yayla yollarımız var. Gökbelen Yaylası'na giden yolumuz var. Oranın
Gökbelen'i siz yayla mı diyorsunuz oraya?
Evet, yayla bizim yaylaya geçeceğimiz Gökbelen yerimiz.
Evet.
Orada pazarımız var.
Evet.
Yazın vatandaşlarımız evet oraya pazarını kurarlar.
Oraya gidersiniz.
Alışverişini yaparlar.
Evet.
Yani yayla, evet.
Günler yol üzerinde sayın izleyiciler. Güzel bir yayla. Değil mi efendim?
Evet, güzel bir yaylamız, Gökbelen yaylamız. Orada ticaretimizi yapıyoruz, alışverişimizi yapıyoruz. Orada bizim
Orada da sizin yeriniz var mı efendim?
yok. Orada gidiş geliş yapıyoruz araçlarımızla.
Gidiş geliş yapıyoruz günlük. Evet.
Yalnız işte yollarımızın düzeltilmesini, bakımını istiyoruz.
Yolların düzeltilmesini istiyor muhtarımız, önceliğimiz. Evet. Hep çak, kasisler oluşmuş. Çukur yani sayın izleyiciler.
Evet.
Sizin anlayacağınız dilden konuşalım.
Evet.
Çukurlar oluşmuş. Mutlaka yapılmalı. Artı yol dar muhtarım.
Yolumuz dar.
Yol dar.
Yolumuz dar.
Mutlaka yolların biz genişletilmesini istiyoruz.
Yollarımızda
Artık imkanlar genişledi. Yani artık vatandaşlarımız muasır medeniyetler seviyesinde bir modern şekilde getirilmesini istiyoruz yollarımızın.
ulaşımımız zor. Kargıcak yoluna giderken birkaç defa kazalar oldu.
Evet.
Mesela yollarımız gerçekten çok dar yani.
Dar. Dar.
Şimdi
Evet. Önceliğimiz bu.
evet.
Bunu da Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan rica ediyoruz. Halkın sesine kulak vermesini istiyoruz.
Mahalle aramızın yolları parkı döşenmeli.
Parke taşı döşenmeli. Geç kalınmış sayın 2015 yılına geldik. Halen vatandaşımız bizim çamura basıyor.
Evet.
Milattan önce 175. yılda Osmaniye'nin Bahçe köyünde Antik Kastebella kenti var. Oraya parke taşı döşemişler.
Evet.
Yine bu Silifke'nin diğer dağ tarafındaki köylerde de Romalılardan kalma parke taşı döşenmiş. Erdemli'nin orada yukarılarda da var. Sayın izleyiciler. Değil mi efendim?
Evet.
Abi bir tane jilet ver.
Evet.
Evet.
Bitireceğim zaten muhtarım. Yani artık bu hizmetler başlasın diyoruz. Değil mi efendim?
Evet, bizim en önemli sorunlarımızdan biri de içme suyumuz.
İçme suyunda sıkıntım var.
İçme suyumuz yok gibi denecek kadar az. Yani en büyük sorun, evet.
En önemli sorun buymuş efendim. Siz en sona bıraktık bunu.
Şimdi biz <laughs> evet.
Su eşittir hayattır diyoruz biz. Mutlaka bu konuda çözüm bulunmasını istiyoruz.
Önce yol ve suyumuz evet.
Müracaat ettin mi efendim?
Müracaatımızı ettik.
Evet. O zaman bunu başına manşete taşıyor sayın izleyiciler. İçme suyu sorunu acil çözülmeli diyoruz ve muhtar arkadaşımıza Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz.
Bunların da ben teşekkür ederim. Sağ olun.